Hadis-i şeriflerle Ramazan ayı ve fazileti. Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. Büyük günahlardan kaçınılması halinde beş vakit namaz, iki cuma ve iki Ramazan aralarında işlenecek küçük günahlara kefarettir. Sahur yapınız, zira sahurda bolluk, bereket vardır. Oruç kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Sizden biriniz unutarak bir şey yer veya içerse orucunu tamamlasın. Çünkü onu Allah yedirmiş ve içirmiştir. Nice oruç tutanlar vardır ki orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Geceleri nice namaz kılanlar vardır ki namazlarından kendilerine kalan yalnız uykusuzluktur. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iftar ettiği zaman Allah'ım sadece senin rızan için oruç tuttum ve senin verdiğin rızıkla orucumu açtım diyerek dua ederdi. Enes radıyallahu anh dedi ki, Resulullah akşam namazından önce birkaç taze hurma ile orucunu açardı. Taze hurma bulamazsa kuru bir hurmacıkla iftar ederdi. Kuru hurma da bulamazsa birkaç yudum su içerek iftar ederdi. Kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Ebu Hüreyre radıyallahu anh dedi ki, Hazreti Peygamber her Ramazan on gün itikafa girerdi. Vefat ettiği senenin Ramazanında yirmi gün itikafa girdi. Kadir Gecesini Ramazan'ın son on günü içinde arayınız. Kadir Gecesini Ramazan'ın son on günündeki tek gecelerde arayın. Kadir Gecesini fazilet ve kutsiyetine inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatle geçiren kimsenin kul hakkı hariç geçmiş günahları bağışlanır. Ramazan ayında yapılan umre tam bir hac sayılır yahut da benimle birlikte yapılmış bir haccın yerini tutar.